Tatlışım babacığım. Çok tatlısın aşkım. Utanıyor musun sen? Utanıyor musun sen? Sen yüzünü mü kapıyorsun baba? He. Hele babam hele. Sen gülüyor musun baba? He? Sen gülüyor musun baba? He? Sen konuşuyor mu baba? Hadi konuş baba, konuş. Sen telefona mı bakıyorsun? Allah Allah, telefona bakıyor aşkım bak. Sen telefona mı bakıyorsun baba? He. Sen telefonda mı konuşuyorsun baba? Hele. Kara gözlüm. Güzel gözlüm. He. Ben bunları YouTube'a yüklüyorum baba. Büyüyünce izlersin, tamam mı benim aşkım? Oğlum oğlum. Hadi. Güleç yüzlüm benim. Konuş baba, konuş konuş. Hadi konuş. Konuş baba, konuş. Hele baba. He. Ne diyorsun sen baba? He he. Ne diyorsun baba? Konuş baba, konuş. Ay, sana doyum olmuyor babam. Rahat bırakayım ben seni en iyisi. Maşallah tebarekallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Şuna baksana aşkım. Ay ay. Hele baba hemen gülüyor. <laughs>